Ben Özlem Bayraktar Gökşen. Bu bölümde hisse mi almalı, fon mu tercih edilmeli sorusunun cevabını vereceğim. Hisse senedi alarak bir şirketin küçük bir ortağı oluyorsun. O şirket büyürse hisse fiyatın da artar. Kâr edersin ancak unutma, bir hisse senedinin değeri şirketin performansına bağlıdır. Risk daha yüksek çünkü yalnızca o şirkete yatırım yapıyorsun. Eğer şirket kötüye giderse hisselerinde değer kaybedebilir. Özetle büyük kazanç için daha büyük risk alırsın. Peki ya fon? Burada paran profesyonel yöneticiler tarafından birden fazla şirkete, hatta farklı sektörlere yatırılır. Böylece tüm yumurtalarını aynı sepete koymazsın. Riski bir miktar dağıtmış olursun. Eğer bazı yatırımlar kötü giderse diğerleri bu kaybı nispeten dengeleyebilir. Fonlar genellikle uzun vadeli yatırımcılar için uygundur. Çünkü yavaş ama istikrarlı bir kazanç sağlar. Yine de unutulmamalı ki hisse senedi fonları da fon dünyasında daha riskli araçlar olarak öne çıkar. Hisse mi fon mu? Karar senin. Yatırım bir maraton gibidir. Sabırlı ve bilinçli adımlar atarsan kazanan sen olursun.